<laughs> Hatice, Hatice kız. Hatice, Hatice.
Ay ne bağırıyorsun? Geldik işte. Sanki düğün sahibi biziz.
Ya düğün sahibi değiliz ama Rüstem Ağa yemek veriyor kız. Biz protokoldan sayılırız. Hiç anlamıyorum bu işlerden ya. Hadi bir yürü.
Aa!
Ee, Hatice sende bozuk var mı şu tinerciye versen?
Ah! Oğlum.
He?
Yaklaşma ana. Ellerin kirlenmesin. Yaklaşma bana. Kimsesizliğin bulaşmasın ana. Söyle babama da yaklaşmasın. Benim yüzümden rezil olursunuz yemin ediyorum bütün göğe. Kız kardeşime de söyle o da yaklaşmasın. O daha çocuk. Acılarla tanışmasın ana.
Yeminler olsun bu çocuk defolu bak. Buna dublaj yapıyorlar. Bu gerçek olabilemez.
Beni vur. Beni onlara verme. Ona bir oda ver baba. Bir evi olsun. Gidecek hiçbir yer yok.
Gönderme yapma lan. Salih babana gitsen.
Muhtar. Bırak gelsin dönsün yuvasına oğlum. Ne olur.
Asla. Ben sağ olduğum müddetçe bu nankör bu evden içeriye girebilemez.
Boş ver ana. Ben bir bank bulur, kıvrılır yatarım. Parklar ne güne duruveriyor. İnşaatlara saklanırım. Belki balıkçı amcalar kuru ekmek verirler bana. Bak bunu da balıkçı amcalar verdi.
Yeter ha yeter. Hadi dram yaratıp durma. Yemeğe geç kalacağız bu gereksiz yüzünden. Yürü bakayım karıcığım.
Şş, Ayşe. Kız ne yemeğiymiş bu? Ben de çabuk menüyü say.
Ya bırak, nereden bileyim ben? Rüstem Ağa meydanda yemek dağıtıyormuş.
Ana. <laughs> Bir dava yemek demek.
Sen artık bana bir şey etme Emine, etme.
Ya kızlar ne oluyorsunuz ya?
Yok bir şey dede.
Ne yemeği muhtar? He? Yok yok. Biz müsait değiliz. Yok kardeşim. Yok arkadaş. Biz müsait değiliz dedim. O kadar. Haydi. Haydi güle güle tıtaba yapma. Haydi.
Ne, ne diyor muhtar baba, ne yemeği o?
Rüstem köy meydanında yemek verecekmiş. Bizi de davet ediyor muhtar.
Ee?
İşte oğlu evleniyor ya. Onun için hayrına yemek verecekmiş. Ağadır kendisi. O yüzden. Ben de biz müsait değiliz dedim. Duydunuz işte. Gitmek istemezsin diye düşündüm.
Yok ben isterim baba. İnadına isterim.
Ya kızım sırf inat olsun diye yapılır mı bütün bunlar ya?
Yani ne öyle diyorsun dede? İnattan değil ki işte. Ailecek orada olmak istiyorum ben. Öyle olması gerekiyor zaten.
Ey Allah'ım yarabbim sen.
Kızım sen gerçekten gitmek istiyor musun?
İstiyorum baba.
E öyleyse. Baba hadi hazırlan. Emine kızım sen de hazırlan. Geçeceğiz. Hadi gidelim o zaman.
Salih bu benim içime hiç sinmiyor ya.
Baba biliyorum ben, sen ben vazgeçeyim diye böyle yapıyorsun. Ondan gitmek istemiyorsun ama ben istiyorum yani vazgeçmeyeceğim. Kararım kesin benim.
Yo. Ben seni vazgeçirmek için yapmıyorum. Tam tersine ben senin kararına saygı duyuyorum kızım.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Madem sen istiyorsun, öyleyse geçeceğiz. Sen bir karar vermişsin. Ben sana engel olamam.
Kızmıyor mu beni?
Yarın gidelim de gelinlik alışverişlerini de edelim. Şimdi yeni gelin kız olacaksın. Ne ihtiyacın varsa alalım.
E nasıl yani? Ne, ne oldu şimdi? Gidiyoruz mu? Gitmiyoruz mu?
Gidiyoruz baba, gidiyoruz. Gidiyoruz. Zarifem istedi. O yüzden gidiyoruz.
Allah kabul etsin Rüstem Ağa.
Afiyet olsun, iyi iyi. Beğendiniz mi, beğendiniz mi? İyi. İyi, iyi, iyi.
Selamünaleyküm.
Ha.
Afiyet olsun.
Ya dünürler ne oldu? Geç kaldılar. Aradı verdin mi sen onları?
E, e,
Ha? Ya keşke arabalarımdan birini gönderiverseydim kapıya. Yazık.
ya be, işleri vardı, işimiz var dediler ama bilemedim ben yani.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Ha, aleykümselam.
Hanımefendiler, beyefendiler.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Böyle yanı başımızda yer ayırdık size. Otur, otur.
Sağ ol Rüstem Ağa.
Afiyet olsun.
Başka bir şey.
E hadi bakalım. İyi verin, hadi. Buyurun, buyurun. Salih, hadi başlayıverin. Niye yemiyorsunuz? Yesenize ya. Bak, <laughs> köyün en iyi mahsullerinden, en diri, en canlı, en pahalılarından seçtim. E siz hep balık yiyorsunuz ya, bunları alacak para yok diye. E ne yapalım? Ya, kendim özel bir menü yaptım size. Hadi bakalım, bizzat kendim yaptım ben, kendim.
Ya sabır, ya sabır.
Ya bu küçücükken böyle görgüsüzdü. Koskoca adam oldu. Hala görgüsüz ya. <laughs> Tövbeler olsun.
Zarife, güzel kızım. Sen Rüstem'in kusuruna bakma olur mu? Hanım o işte şaka yapıyor öyle aklınca.
E, yeni gelin ya, ondan süzülüyor biraz. Alışıyor, alışıyor.
Göstereceğim ben sana yeni gelini.
E hadi, herkes buyursun. Buyuruverin bakayım. Buyurun, buyurun. Buyuruverin.
Salih,
Buyur Rüstem Ağa.
sana bir hediyem var.
Hayırdır? Lafı uzatma da kısadan söyleyiver. Nedir?
Ne sinirleniveriyorsun öyle, sinirlenmiyor be. Ben iyi bir şey demeye çalışıyorum. Hani diyorum ki ne, o senetler vardı ya, hani şu deknenin senetleri.
Ya şimdi bizim konumuzla ne alakası var bunun ha? Tamam dur baba.
Dur sinirlenme Salih. Diyorum ki o senetleri yırtıverip at hemen. Ha? Bak herkesin içinde söylüyorum. Bana borcun morcun yok. Tamam mı? Heh. Ee, yakında da akraba olacağız ya. Başlık parasına sayı verirsin olaraktan yani.
Ne diyor lan bu? Ne diyor lan bu?
Salih.
Ne diyorsun lan sen? Sadaka mı veriyorsun bana ha? Kızım için başlık parası mı istedim senden? Böyle bir adet mi var bizde? Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.